Merhaba sevgili oğlaklar. Bir arkadaşınızı da ilgilendiren önemli bir konuda süreci takip etmeyi bırakıp artık harekete geçme zamanının geldiğine karar verebilirsiniz. Özgüvenli olun ve mesele neyse en derinine inip çözmeden bırakmayın. Bugün 7 Mart 2016 Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah 10.47'de Venüs'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta kalacak. Sosyal ve sanatsal konular daha fazla ilgi alanımızda olabilir. Arkadaşlarımıza zaman ayırabiliriz. Özellikle bayanlarla daha iyi anlaşıp fayda görebileceğimiz bir gündeyiz. Toplum yararına bazı organizasyonlara, grup çalışmalarına katılabiliriz. Sabah saatlerinde güzellik, estetik ve bakım çalışmaları daha verimli olabilir. Balık burcundaki Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la ahenkli görünüm yapacak. Otorite pozisyonları, üstlerimiz ve güçlü kişilerden yardım almamız mümkün. Ay gece 21.08'de Balık burcuna geçecek. Değişen enerjiler iç dünyamızı hareketlendirirken ruhsal kavramlara daha fazla çekilebiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.